YouTube serüvenine kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Belki biliyorsunuzdur, takip eden birkaç tane takipçim hatırlayacaktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşarken iki tane yarış arabası yapmıştım. Bir tanesi kırmızı R X yedi F D üç S kasa. Buna bir Corvette motoru takmıştım. Sonrasında yine aynı kasa F D üç S R X yediye iki J Z swaplamıştık. Tabii ki onu sokağa uyarlamıştık. Bir tanesi drift arabası olarak kalmıştı. Bu araçların videolarını maalesef yanlışlıkla YouTube'dan silmiş bulunuyorum.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sonra küstüm ve bayağı bir süre video yüklemedim. Ama dedim ki artık bu YouTube kanalında benim de olmam gerekiyor. Benim de bu serüveni bir yerden başlatmam gerekiyor. Ve bunun için bir araç almam gerekiyor. Ne alabiliriz dedik. Bir tane siyah F on beş yirmi aracım vardı. Buna bir proje düşünmüştüm açıkçası. Sonrasında ondan vazgeçtim. Ve şu anda rövanşta olan en yeni Supra'nın motoru olan B elli sekizi bu görmüş olduğunuz F otuz iki kasa B M W dört on sekiz i'ye swaplayacağız. Evet, bu görmüş olduğunuz aracı proje aracı için aldım ve bunu gerçekten bütün projelerimizde <laughs> kullanacağız. Bu araba çok dolu değil ama bir M paket bir araç. Bundan motoruyla, ses sistemiyle, yürüyeniyle başlayacağız, devam edeceğiz. Bu arabayı öncelikle size anlatmak istiyorum. Bu arabayı düşük kilometreli, kazasız bir şekilde aldık. Ve gerçekten bize bu aracı satan arkadaş çok düzgün bir arkadaştı. Ee, ilk sahibi olduğunu söyledi. Gerçekten e, güzel de kullanmıştı. Biz beğenerek aldık arabayı. Ben bunun fümesini çok istiyordum. Ama fümesini maalesef düzgününü bulamadık arkadaşlar. Ve fiyatlar çok e, saçma sapan bir yere gidiyordu. Şimdi bu arabanın eksiklerini söyleyeceğim. Olması gerekenleri, yapılması gerekenleri, yapacağımız daha doğrusu e, yükseltmeleri sizlere anlatacağım. E, sonrasında da e, bunu bölüm bölüm, parti parti devam ettireceğiz. İlk başta tabii ki arabayı tanıyalım. Karşınızda F otuz iki dört on sekiz i. Açıyorum.
Açıyorum.
Açıyorum. Açtım.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Aa! Bir silindir eksik. Hatta üç silindir eksik. Arkadaşlar karşınızda B otuz sekiz kodlu B M W'nin ürettiği üç silindirli bir beş hacme sahip motor.
Bu motor evet ekonomik olduğu kadar da performansı düşük bir motor. Gündelik olarak şehir içinde kullanacaksanız evet çok makul, çok az yakan bir araç. Ben bu araçla yaklaşık bir dört beş bin kilometre kadar yol yaptım şu anda. En son yolculuğumda da Antalya'ya gittim geldim. Ee, Antalya'ya gerçekten çok komik rakamlarda gitti geldi. Ortalama beş nokta iki litre e, yakıt verisiyle gittim geldim. Yani üç çeyrek depoyla Antalya'ya gittim, üç çeyrek depoyla Antalya'dan geldim. Ya tabiri caizse bir buçuk depoyla, deposu bu arada elli beş litre. bir buçuk depoyla Antalya'ya gittim geldim. bin beş yüz kilometre yol yaptım. Çok az yaktı. Gerçekten uzun yolda ekonomik bir motor ama gaza bastığınızda kimse yok. Ve biz bu motorlarla çok keyif alan e, insanlar değiliz. Petrol head dediğimiz, yani petrol kafasıyla yaşayan insanlar bu arabalardan çok fazla keyif alacağını düşünmüyorum. Evet, şehir içinde kullanabilirsiniz, eşiniz kullanabilir, kız arkadaşınız kullanabilir, çocuğunuzu okuldan alıp eve gidip alışveriş yapıp tekrardan sinemaya gidebilirsiniz. Ama keyif alacağınız bir araba açıkçası değil. Çünkü gaza bastığınızda ayağınızın altında maalesef güç yok. yüz otuz altı beygir bir güç yaratıyor ama kendine kadar, kasayı kaldıracak kadar, bir yerden bir yere gidecek kadar bir gücü var. Biz bunu söküp hemen atacağız. Bu karşınıza gördüğünüz B otuz sekiz kodlu bu motoru sökeceğiz. Şanzımanı ile birlikte, diferansiyeli ile birlikte bunu çıkartacağız. Yerine yeni Supra'nın kullanmış olduğu dört kırklarda da çıkan B elli sekiz motor kodlu Gen bir biz motoru buna takacağız. Şanzıman olarak da yine aynı kasanın sekiz H P elli dediğimiz, sekiz H P elli dediğimiz sekiz ileri şanzımanını koyacağız. Buna yetmiş olarak takan da var. yetmişler dizel araçlardan çıkıyor. Dizel üç bin dizeller, otuz beş dizeller, M elli dizellerden çıkıyor. Biz onu kullanmak istemiyoruz. Bizim istediğimiz zaten güçler optimum olarak beş yüz altı yüz beygirlerde orijinal şanzımanı yeterli oluyor. Şimdi yapacağımız yükseltmelerden biri motor. Bunu zaten bir kere kesinlikle yapacağız. Yani bunu yapmama şansımız yok. Şimdi bunu kapatıyorum ve diğer uygulamalara geçeceğim. Bu arada motor tamamen faturalı, e, emniyetten ruhsata işlenecek şekilde yapılacağız. Biz faturasız, resmi olmayan hiçbir işte maalesef ki yokuz. Biz o şekilde uygulamalar yapmıyoruz. Yapacağımız bütün işlemler hepsi A'dan Z'ye bütün civatasına kadar faturalı olacak. Hepsini de dediğim gibi ruhsatına işleteceğiz. T S belgemizi alacağız. Buradan sizlerle de onları paylaşacağız. Şimdi ben arabanın dış görüntüsünü beğeniyorum. M paket zaten. Videonun başında da söylemiştim. E, farlarını da beğeniyorum. Farları da tertemiz. E, farlarını değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü Çin malı üretilen bu ledli farlar var. Ben onları takmayı çok fazla tasvip etmiyorum ama çok kişi görüntüsünden dolayı beğeniyor. İşte M dört görünüm diye. Bu araba dışarıdan tamamıyla orijinal M paket kalacak. Yani dışarıdan birisi baktığında evet bu araba çok düzgün, oynanmamış, fabrikasyon bir araba olarak görecek bunu.
Jantları değiştireceğiz. Mutlaka jantları değiştirmemiz gerekiyor. Neden jantları değiştirmemiz gerekiyor? Arkadaşlar bunun üstündeki frenler M paket değil bir kere. Bu frenlerin mutlaka değişmesi gerekiyor. Peki fren olarak ne takacağız? Normal standartın üstünde çıkan, işte ön tarafta dört pistonlu M paketlerde de kullanılan bir fren kitimiz var. Biz onu kullanmayacağız. Biz biraz da taşıyıcıları değiştirmeden ara aparatlar kullanarak F seksen iki M dördün üzerinden çıkan komple daha büyük çaplı frenleri kullanacağız. Bu on sekize girmeyebilir. Eğer ki on sekize girmezse bu jantları o yüzden değiştirmek zorundayız. Yani on dokuz janta geçmek zorundayız. O yüzden bu jantlara veda edebiliriz. Süspansiyona gelmek istiyorum. Süspansiyonda ise ben orijinal sistemini kullanmayı çok isterdim ama çok yumuşak kalıyor bize. Bu gündelik hayatta evet keyifli olabilir ama bu araba hızlı bir araba olacak. Yüksek süratlere çıkacak. Neredeyse üç yüz kilometre gibi bir top speed yapacak bu araba. E, bu süspansiyonlarla bunu da yapması çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ben yine setup olarak bu arabanın üstünde e, S T yani K W firmasının ürettiği S T'nin X A serisi olan e, sertlik yumuşaklık ayarlı bir süspansiyonu var. Onu kullanmayı tercih ediyorum ve onu satın alacağız, takacağız bu arabanın üstüne. Sonrasında arabanın diferansiyeli konu mevzu bahis. Ben diferansiyeli yine orijinalini kullanmak istemiyorum. Ee, kilitli diferansiyel dediğimiz limited slip diferansiyel, yani sınırlı kaymaya izin veren, iki tarafı da kilitleyebilen ama park manevralarında içindeki balatalar sayesinde sizin rahatlıkla park etmenize olanak sağlayan L S T dediğimiz, ben o kilit diferansiyeli kullanmayı tercih edeceğim bunda. Peki M dört'te ne çıkıyor? M dört'te elektrikli olan çıkıyor. O bir anda kilitliyor, bir anda açıyor. Ben bu sisteme uyarlamayı çok fazla tercih etmiyorum. Ben L S T'yi tercih ediyorum ve onu kullanacağım. Ki bu uygulamalardan önce bizim aracın içerisinde en çok vakit geçirdiğimizi düşünürsek ben iç mekana biraz el atmak istiyorum. İç mekandaki eksikliklerden bahsedelim ve o şekilde ilerleyelim. Şimdi evet, arabanın içerisi çok güzel. Bizi bir Alcantara M paket koltuklar karşılıyor, Recaro. Biz ama bu arabanın içerisinde tabii ki bir upgrade'e gene gideceğiz. Ee, dediğim gibi en başında da bu arabada Harman Kardon yok, N B T yok. Yani büyük ekranlı o dokunmatik I D altılardan yok. Bu çok iç kısmı basic. Sadece Cobra vitesimiz ve M paket direksiyonumuz var. Arabanın içerisinde ekstra M paketten başka hiçbir şey yok. Ne Harman Kardon ne N B T, hiçbir şey yok dediğim gibi. Şimdi biz ilk olarak bu arabada bir ses sistemi güncellemesi yapacağız. Çünkü ben araba kullanırken keyif almayı seven, müzik dinlemeyi seven birisiyim. Ve gerçekten buna çok değer veriyorum. Ee, o yüzden ben Harman Kardon upgrade'ini, yani yükseltmesini istemiyorum.
Ee, bunu da detaylı olarak bir videomda bahsedeceğim. Bir girişini yapacağım. Sonra montajına geçeceğim. Çünkü neden? Herkes Harman Kardon alıp takabilir. Çıkma bir araçtan alıp takabilir. Ama bundan daha iyi bir kaliteye sahip ses sistemi kurabilir miyiz dedik ve biraz araştırma yaptık. Evet, kurabiliriz ve Harman Kardon'dan evet daha uygun bir maliyete çok daha iyi bir ses sistemi kurabiliriz dedik ve onun da e, çeyizini yaptık. Kutu açılışlarını ve detaylı anlatımına da diğer videoda bahsedeceğim. Onun haricinde e, tabii ki biz orijinal e, ekranını kullanmayacağız. E, orijinal ekranı çünkü çok küçük ve çok fazla özelliğe e, ev sahipliği yapmıyor. Ben M B T istiyorum. Yani büyük ekran, sekiz nokta sekiz inç olması gerekiyor. Yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın. Ben o büyük ekrandan istiyorum. Onu takacağım çünkü görsel benim için önemli bir şey. E, kadranımızı M dört kadran takmak istiyorum. Çünkü hayalet taksam da iki yüz altmış kilometrenin üstünü bu kadran göstermeyecek. Yani hayalet kadran taksam da göstermeyecek. O yüzden M üç ve M dörtte kullanılan dijital olmayan e, analog üç yüz üç yüz otuz kilometre olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. E, o kadrandan takmak istiyorum. Çünkü bizim için önemli, oraları e, görmemiz gerekiyor. Tabii ki bu hızları Türkiye'de değil Almanya otobanında göreceğiz. Bunu da ek olarak e, buradan belirteyim. Onun haricinde bu koltuklar çok iyi. Gerçekten çok güzel koltuklar ama ben çok iri bir adamım ve sığmıyorum. <laughs> Maalesef sığmıyorum. yüz on kiloyum. E, ben bunları e, istediğim bir renk var. Sürpriz olsun. İstediğim bir renk M dört iç döşeme setiyle değiştirmeyi düşünüyorum. Yani aslına bakarsanız arabanın içi komple M dört olacak. Yani kapı döşemeleri, arka yolcu döşemeleri, orta konsolu, işte normal koltuğu, yolcu koltuğu hepsini hafızalı deri M dört Competition. Onun da buradan kopyasını vereyim. M dörde geçirmeyi düşünüyorum arabanın içinde. Kadranı vesairesi, koltuğu, her şey M dört olacak içeriden. Ama dışarıdan kapıyı kapattığınızda çok efendi, beyaz, orijinal, sesi çıkmayan, sıfırdan iki yüze neredeyse on on bir saniyelerde ulaşan böyle haylaz, şehir içinde kullanılabilecek, klimamızı açtığımızda buradan tatile gidebileceğimiz, otomatik, az yakan, polislerle başımızın belaya girmeyeceği, muayeneden böyle girdiğimiz gibi çıkabileceğimiz bir proje aracı yapmaya çalışacağız. Gerçekten keyifli bir araba olacağını düşünüyorum. Onun haricinde aklıma gelmeyen bir sürü yükseltme yapabileceğimizi düşünüyorum ama şu anda aklıma gelenler bunlar. Yapabileceğimiz şu anda bunlar. Onun haricinde mutlaka bir şeyler daha yaparız. Onları da yavaş yavaş burada bölüm bölüm sizlerle paylaşacağız. Ama tabii ki en önemlisi, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, farklı farklı arabalar yapmamızı istiyorsanız bizi beğenip, takip edip yorum atmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli.
Ee, YouTube'da dediğim gibi bundan sonra var olacağız. Sadece araba videolarıyla da ya burada olmayacağız aslına bakarsanız. Bu farklı bir kanal olacak artık. Yani burada neler olacak biliyor musunuz? Araba, arabalarla turlamalar, gezmeler, gazlamalar, Kıbrıs'ın drift camiası, Kıbrıs'ın içi, dışı ve sokakları. Tabii ki bununla yetinmeyeceğiz. Sokak lezzetleri, buluşmalar, mangallar. Bu kanalda artık bunlar olacak. Yani olabildiğince geniş bir kitleye hitap edip olabildiğince sizlerle keyifli bir paylaşım içinde olmayı düşünüyoruz artık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.